Nasılsınız abi? Nasılsınız? Çok memnun oldum. Çok memnun oldum. Sağ olun. İyisiniz değil mi?
Tamam arkadaşlar.
Bizim için gerçekten bugün Alanyaspor'un çatısı altında çok önemli bir ziyaret. Hakan Başkanımızın Alanya'ya ilk gelişinde, ilk ziyaretinde Alanyaspor Kulübü'nü ziyaret etmesi bizim için gerçekten çok önemli. Bütün yönetim kurulu arkadaşlarımız da camiamız için önemli. Çünkü işin doğrusu 5 yıldır hiçbir Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel'den sonra bir belediye başkanı Alanyaspor Kulübümüze maalesef hiç gelmedi. Bununla alakalı konuşacağımız çok şeyler var ama onun zamanı bugün değil. Daha sonraki açıklamalarımızda neler yaşadığımız süreci, Alanyaspor'umuza ne yapıp ne yapmadıklarını detaylı bir şekilde anlatacağız. Biraz sonra da izleteceğimiz bir Alanyaspor'un Menderes Türel Başkanım döneminde Antalyaspor'umuza çok güzel bir tesis yaptı. Allah razı olsun, Antalyaspor'umuzun tesisleri çok güzel bir tesis oldu ve aynı tesisin de Alanyaspor'a yapma sözünü vermişti ve bunun temelini atmıştı. Ve ilk amacındaki hedefi de seçimlerden önce bu tesisi bitirmekti. Her ne kadar mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı seçim yatırımı yaptı dese de ben kendisine de birkaç defa bunu ifade ettim. Bunun böyle olmadığını ve engeli de yine kimlerin çıkardığını, niye o kadar o tesise başlamanın uzatıldığını da kendisine defalarca izah ettim. Ama tabii herkes anladığı şeyi anlamak istediği gibi anladığı için maalesef bu tesislerin durumu içler acısı. Alanya Belediye Başkanımız her zaman yanımızda, her zaman destek alıyoruz ama Büyükşehir Belediyesi'nden hiçbir destek almadık. Maalesef almadık. Tesislerimizde de hiç adım bile atılmadı. Neticesinde Alanyaspor Kulübü bu tesisler tamamen altyapı tesisleri olmalı ve burasını yeni tesislere Alanyaspor'un bir an önce geçmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü burada hem altyapı hem A takım olduğu için yani gerçekten de yetersiz. Buradaki A takım burada idmanlarımızı yapıyor ama bizim A takımdan sonrası bütün U12'den U19'a kadar olan takımlarımız ve spor okulları dahil olmak üzere otobüslerle başka sahalara gidiyor. Belediyemizin imkanında olan, belediyemizin bakımlarını yaptığı sahaların da gidip idmanlar yapıyorlar. Yani çok zor şartlar altında gerçekten Alanyaspor'u 8. yılda yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber Süper Lig'de tutma başarısını gösterdik.
Biz inşallah yani Hakan Tütüncü Başkanımız inşallah seçilirse ben bu tesislerin Alanyaspor'a kısa sürede kazandırılacağına inanıyorum. Çok yoğun programına rağmen Alanya'ya ilk gelişinde ve ilk gelişinde de Alanyaspor Kulübümüzü ziyaret ettiği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Başkanım sağ olun, var olun.
Bu zorluklara, bu güçlüklere rağmen Alanya sporumuzu Antalya'nın bir markası haline getirip kentimizin tanıtımına, gençlik ve sporumuza çok büyük hizmetler yapan Antalya Belediyesi'nin de desteklerini yerden göğe kadar hak eden Alanyaspor'umuza biz çok teşekkür ediyoruz. Elbette ki bir Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bu kadar büyük fedakarlıklarla çalışan bir yönetim kurulunun yanında olması gerekir. Onun hizmetinde olması gerekir. Sonuçta Alanyaspor'a yapılan her türlü katkı ve destek Alanya'mıza, şehrimize, Türk gençliğine ve sporuna yapılan destek anlamına gelir. Ve biz de 5 yıldır atıl vaziyette kalan bu tesisleri 1 Nisan'dan itibaren başlayacak yeni sezonda, yeni dönemde, yeni dönemimizde A'dan Z'ye anahtar teslimi yapmanın sözünü veriyoruz. Ve projedeki gibi, inşallah projedeki gibi ne öngörülmüşse bundan 5 yıl evvel Büyükşehir Belediyesi'nin projesi nasıl ihale edilmişse, Alanyaspor Kulübümüz hangi projeye onay vermişse o proje eksiksiz olarak yerine gelecek. Bundan hiç kimsenin de şüphesi olmaz. Bunu yapacağız ve Alanyaspor'umuzu çok daha başarılı yarınlara taşımak için elimizden ne geliyorsa, ne katkı verebilirsek şehir olarak, belediye olarak bunu vermeliyiz diye düşünüyorum. Ve bunun gereğini de inşallah Allah'ım izin verirse, millet de yol verirse 1 Nisan 2024'ten itibaren başlayan yeni dönemde ortaya koyacağız. Çok teşekkür ederiz.